Beşiktaş'ta Başkan Serdal Adalı açıklamalarda bulundu. Bir basın toplantısı düzenledi. Basın toplantısında hem kulübün gündemine dair konuştu hem sorulara cevap verdi. Özet olarak da sizlerle paylaşalım, ekranlara getirelim Serdal Adalı'nın yaptığı açıklamaları. Altyapıdan yetişen ve kiralık giden 5 oyuncumuzu ayrı tutarsak performans veremeyen 20 oyuncuyla yollarımızı ayırdık. İşe sıfırdan değil eksiden başladık. Masuaku'ya bir yıllık kontrat ve şartlarımıza uyacak maaş teklifinde bulunduk. Oyuncu 2 yıllık kontrat ve mevcut rakamın üzerinde maaş istedi. Gönderilmeye çalışılan oyuncu borsası Beşiktaş'ın kanayan yarasıydı. Beşiktaş'ın parasıyla İstanbul'da gayet mutlu hayatları vardı. Beşiktaş taraftarı hariç işin içinde olan herkesin keyfi yerindeydi. Amir, Al-Musrati, Onana, Kerem Atakan, Bahtiyar ve Chamberlain, Muçi ve Mario da ilave oldu bunlara. Bu oyuncuların toplam maliyeti tam 85 milyon eurodur. Maaş maliyetlerini bir yana koyarsak rakam 40-45 milyon eurodur. Geçmişte ne kadar yanlış işler yapıldığını toplam maliyete bakarak daha net anlayabilirsiniz. Son iki günde biz Sergen hocamızla bazı konularda sol açık konusunda fikir ayrılığı yaşadık. Sonunda orta yolu bulduk. Sergen hocamız Cengiz Ünder'i büyük bir ısrarla istedi. En az hocamız kadar da biz de Cengiz'e inandık. U23 transferi için vaktimiz olmadı, vakit ayıramadık. Yoksa scout ekibi her bölge için beşer tane oyuncu hazırlamıştı. Oyuncu bulamadık değil, vaktimiz olmadı. Arroyo ve Ricardo'yu scout transferi olarak almıştık. Önemli potansiyelleri olduğu konusunda görüşümüzün arkasındayım. Beklediğimiz süreleri alamadılar. Performans olarak da beklentilerin gerisinde kaldılar. Jadon Sancho istediği parayı kabul ettik. Kulübüyle belli bir noktaya geldik. Kariyerine ülkemizde devam etmek istemedi. Transfer de olumlu sonuçlanmadı. Serkan Reçber'le Futbol A takımı genel koordinatörü olarak anlaşmış bulunuyoruz. Kendisi benim bugüne kadar Ümraniye'de yaptığım işleri yapacak. Takımımız, teknik heyetimiz ve yönetim arasında köprü görevi görecek. Başakşehir maçı da dahil olmak üzere şu ana kadar lehimize, aleyhimize verilen kararlar için pozisyon pozisyon değerlendirme yapmıyorum bugün. Ama biz artık rakiplerimizin maçlarında dahil her maçta verilen penaltıları, kırmızı kartları, iptal edilen golleri, VAR müdahaleleri, faulleri bile yeni sistemimize kaydediyoruz.
Bu kararlar aynı kriterle verilmezse tepkisiz kalmayız. Futbolcularımıza gösterilen kartlar daha basit çıkıyorsa ve bunlara verilen cezalar farklı takımlara verilen cezalardan yüksekse sesimiz yüksek çıkacaktır. Son maçta Orkun'un kendisine yapılan kasıtlı müdahaleden sakatlanmadan kurtulması büyük bir şans. Kırmızı kartı gören de bizim oyuncumuz oldu. Devamını dikkatle izliyor olacağız. Olası bir yanlış karar için savunmamız çoktan hazırlandı ve yollandı. Özellikle bu pozisyonda VAR hakeminin olaya nasıl müdahil olduğunu anlamakta güçlük çekiyorum. Müdahil olması gereken farklı pozisyonlarda ortaya çıkmayan VAR, hakemin kart verdiği ve kapattığı olayda dahil oldu. VAR kayıtlarını dikkatle dinledim. Hakemle VAR arasında tatminkar bir diyalog bile geçmemiş. Biz geçmişten gerekli derslerin alınmasını ve daha adil bir yönetimin olmasını istiyoruz. Ole Gunnar Solskjaer'le yolları ayırmakta bir hafta geç kaldık. İlk Lozan maçından sonra bu kararı vermiştim. Hazırlık maçlarından sonra hoca yollayıp tarihe geçmek doğru gelmedi bana. Çok zor zamanda psikolojik olarak darmadağın olduğu dönemde takıma geldi, diyor Serdal Adalı bugün yaptığı açıklamalarda. Ben de Ali Aydın'a dönüyorum.
Evet.
Tabii etraflıca açıklamalar yaptı Serdal Adalı kulüp gündemine dair. Hem kadro hem transfer hem Sergen Yalçın bazı eleştirilere cevap verdi. Scouting, menajerlik birçok şey söyledi. Öne çıkardığın noktalar nereler ve nasıl değerlendiriyorsun Sayın Başkan'ın açıklamalarını?
En önemli şey şu: Musrati ile Muçi'nin bonservis paralarının %60'ının yurt dışı fonlarına aktarılması.
Evet.
Ya mesela bu konu savcılıktaymış. Ben de bununla ilgili bir tweet attım zaten. O dönemin genel sekreteri Kaan Şakul şey yazmıştı ya yöneticiyken, doğrusunu Beşiktaş'tan öğrenin diye. Ben de soruyorum kendisine, doğrusunu kendisinden öğrenin diye.
Hı hı.
Nedir bu? Açıklasın. Neden böyle bir şey yapıldı? Bu aslında 2018 yılında da bir öyle bir yazı yazılmış. Yıldırım Demirören zamanında da bu Almeida ile alakalı da bir fon şirketine aktarıldığı söyleniyor. Ya bunlar neyse çıksın ortaya.
Ya bu çok ciddi bir söylemdi, evet.
Yani bu konu bir de savcılıktaymış ve Sayın Serdal Adalı bunun sonuna kadar gideceğim dedi yani. Başkan olsam da olmasam da. Nedir yani bunun akıbeti? Yani bu çok enteresan bir şey. Yani acayip acayip işler bunlar. Denetleme kurulu bunu ilk şey yapıyor, gözüne çarpıyor. Ve sonra konu savcılığa intikal ediyor. Zaten geçen sene bununla ilgili Sayın Başkan demişti savcılığa vereceğim diye. Konu aydınlansın, hepsini açıklayacağım demişti. O da bugüne geldi. En önemli konulardan bir tanesi bu. Diğeri de tabii hep şunu unutuyoruz. Bu kadar evet Beşiktaş'ın eksikleri var transferde, tamamlanmayan bölgeleri var ama Alınan kadar gidenlerin de çok büyük önemi var. Yani 25 oyuncunun gitmesi artı 12 oyuncunun alınması, toplamda 75 günlük bir transfer döneminde 37 futbolcunun gidip gelmesi, 48 saatte bir transfere denk geliyor olması bu işlerin ne kadar zor olduğunu gösteriyor Beşiktaş'ta. Çünkü Beşiktaş'ın maalesef böyle bir sorunu vardı, kamburu vardı. Neydi o kambur? İşte oynamayan, üstüne yapışan futbolcular grubuydu. Bunlardan temizlendi Beşiktaş, arındı. Şimdi artık bundan sonraki dönemlerde evet belki Beşiktaş bu sene şampiyonluğa oynayacaktır, belki şampiyon olamayacaktır ama en azından artık bundan sonraki dönemlerde Beşiktaş artık 10 tane futbolcu yerine her sene 3-4 tane takviye yaparak, yerine takviye oyuncular yaparak bu kadroyu geliştirerek devam edecek. En azından şu anda bu rahatlığa geldi Beşiktaş. Evet, yine eksikleri var stoper bölgesinde, sol ön bölgesinde, orta sahada bana göre eksikleri var. Bunları da devre arasında yapabildiklerini yapıp tamamlayacaktır diye düşünüyorum. Genel hatlarıyla basın toplantısı iyi yani.
O şişkinlik ciddi anlamda giderildi tabii.
Tabii.
Sayın Başkan buna bayağı bir vakit ayırdı basın toplantısında. Grafik olarak da işte 12 oyuncu geldi, 25 oyuncu gitti bahsettiğin gibi. Zor bir operasyondu bu arada, kabul etmek gerekir ki kısıtlı ve dar bir zaman zarfında kolay bir iş değildi. Serkan Reçber'i de sorayım. Genel koordinatör olarak göreve getirildi. Buradaki görev paylaşımı, hani benim Ümraniye'deki görevlerimi alacak ifadesini kullandı Sayın Başkan. Burada nasıl bir hiyerarşi olur? Beşiktaş'ın işleyişini nasıl etkiler? Nasıl bir katkı olmasını bekliyorsun?
Şimdi gerçeği konuşalım. Serkan Reçber evet bir gerçek bir sportif direktördür. Sergen Yalçın'ın tanımlamasına uyan bir titre sahiptir. Ama oranın patronu her zaman Sergen Yalçın'dır bir kere. Bunu kabul edelim. Orada Sayın Reçber'in görevi hocayla yönetim arasındaki köprüyü oluşturmak. O bağı kurmak. Yani bunu ya bir yönetici yapacaktı ya da Serkan Reçber titrinde bir insan yapacaktı. Daha önce Önder Özen'le konuşuldu. O olmadı. Serkan Reçber oldu. Hayırlı olsun. Göreceğiz bu dönemde, özellikle bu sezon. Eğer bu ikili tutarsa devam eder. Tutmazsa yani o zaman yol ayrımına gidilir. Dolayısıyla şu an için bir şey söylemek zor değil ama Sergen Yalçın'ın bir lafı vardı Candaş'ın programında. Hocadan sportif direktör olmaz. Sportif direktörden de hoca olmaz. Oraya getireceğiniz isim gerçek anlamda spor direktörü olması lazım. Hoca kökenli olmaması lazım. Serkan Reçber de bu tanıma gayet uyan. Çünkü Türkiye'nin gerçekleri var. Bunu hepimiz biliyoruz. Eğer bir hocayı sportif direktör olarak atarsanız önündeki hocayı Maalesef bu yemek için oraya getirildiği hep düşünülür ve hep de öyle olur. Hoca gider, sportif direktör eşofmanlarını giyer, hoca olur. Şimdi sportif direktör tanımlaması bence Serkan Reçber ve Önder Özen özelinde tam anlamıyla uyan bir titir. Bunu daha önce Sayın Süleyman Hurma yapıyordu. Süleyman Hurma da yıllarca sportif direktörlük yaptı.
Yönetici aslında yani.
Yönetici, evet. Yönetici. O yüzden bu tür insanların daha da çoğalması lazım. Eğer biz sportif direktörlük kavramını algılayabilirsek, iyi uygulayabilirsek bence Türkiye'de de çok yararlı bir branş mı diyelim artık. Branş olarak, departman olarak
Departman, evet.
Biz de ben bugüne kadar sportif direktörlük departmanının işe yaradığı herhangi bir örnek çok fazla hatırlamıyorum.
gider diye düşünüyorum.
Ben de hatırlamıyorum hiç. Ama işte sportif direktör
İşte bir yıllarca Süleyman Hurma vardı işte.
gibi değil Serkan Reçber'in görev tanımı. Zaten Ali abi de söyledi. Sergen Yalçın gibi bir figür varken sportif direktör işlemez zaten yani. Bu açık. Bizde genelde işlemiyor. Özellikle yerli teknik direktörlerle hiç işlemiyor.
İşlemez.
Dolayısıyla biraz daha sportif direktörden farklı bir yere konumlanıyor. Genel koordinatör title'ı. Sen nasıl değerlendiriyorsun açıklamaları?
Ali şöyle değerlendiriyorum. Galatasaray neden ikide bir şampiyon oluyor? Neden son 3 yıldır şampiyon oluyor Galatasaray? Çünkü belli bir istikrar var Galatasaray'da. Galatasaray hiç mi hatalı transfer yapmıyor? Olur mu?
Çok yaptı.
Bol miktarda yapıyor hem de. Hele geçen sezon üçlüye döneceğiz diyerek Galatasaray bir sürü hatalı transfer yaptı. Onlar da sürekli oyuncu gönderiyorlar. Yerine başka oyuncu bakıyorlar. Fakat 3 yıldır belli bir iskelet var ve o iskelet bozulmuyor Galatasaray'da ve sabah öğlen akşam, ikindi vakti, 5 çayında falan hep aynı oyuncular oynuyor Galatasaray'da. Bakıyorsun Davinson'la Abdülkerim. Hadi ilk şampiyonluk yılında Nelson ve Abdülkerim. Hep aynı oyuncular. Önlerinde her zaman Torreira. Onun önünde bugüne kadar, bu sezona kadar Mertens vardı. Şimdi muhtemelen İlkay olacak. Icardi hala bu takımın bir parçası. Barış Alper'i, Yunus'u her zaman bu takımın bir parçası. Şimdi Osimhen'le de uzun vadeli bir sözleşme yaptılar. 4 yıllık bir sözleşme yaptılar. Osimhen de bu takımın bir parçası olacak. Ha eklemeler var işte Sane geliyor, şu geliyor, bu geliyor ama temel olarak omurgası hiç değişmiyor. Şeye bak şimdi mesela 99 puan toplamış. Değil mi Fenerbahçe? 99 gol mü attı o sezon Fenerbahçe? Kaç tane oyuncu kaldı ilk 11'de düzenli olarak oynayabilecek bugün? Fred var bir tek. Başka?
Yani İsmail de var o kadrodan.
İsmail düzenli olarak Edson geldiğinde oynamayacak.
Oynamayacak, doğru. Yani sen direkt 11 oynayacak oyuncu diyorsun.
Temel Fenerbahçe'nin 11'ini şu anda herkesin sağlıklı olduğu ortamda aklına getir. İşte Skriniar, Oosterwolde. Oynuyorlar mıydı merkez savunmada 2 yıl önce? Yoklardı.
Hayır.
Kaleci farklı.
Kaleci farklı.
Sol bek farklı.
Tabii. Yeni geldi.
Sağ bek farklı.
İkisi de yeni geldi zaten.
Merkezde Fred'in yanında Edson oynayacak. Onun önünde Asensio oynayacak, farklı.
Kerem'le ne farklı?
Kerem, Nene bunlar farklı. İleride En-Nesyri, Duran farklı. Yani Fenerbahçe 99 puan toplayan kadrosunu 2 sene içinde tamamen dağıtmış.
Değiştirdi. Doğru.
Beşiktaş'ın da problemi bu. Beşiktaş'ın da problemi. Sadece bu yönetimle alakalı bir şey değil. Yani bundan önceki gelen yönetimlerin bıraktığı enkazla da biraz alakalı bir şey. O kadar büyük bir enkaz bırakıyorsunuz ki 37 oyuncu ne demek yani bir transfer döneminde?
Ya 12'si alınan oyuncu, 25'i giden oyuncu.
Ya 25 oyuncu göndermek ne demek abi bir transfer döneminde?
Doğru.
Ve bu gönderdiğiniz oyuncular da bu arada mesela biz seninle hep konuşuruz yani Oxlade'i kim istiyordu da garanti sözleşme verdiniz Oxlade'e mesela? Şimdi fon mon işleri deniyor ya, ben de bunu soruyorum. Yani Oxlade'i Avrupa'da kim istiyordu da sakatlık geçmişi 4 sayfa falan olan bir adama 2.6 milyon euro muydu maaşı? Ne kadardı? 2 yıllık 3 yıllık garanti sözleşme verdiniz. Ne amacınız neydi yani? Adam şimdi Sayın Başkan dedi ya, adamlar gayet rahat oynamamayı hiç problem etmiyorlar.
Güzel hayatları vardı İstanbul'da.
<laughs> Güzel hayatları var İstanbul'da diyor. Ya Oxlade'den güzel bir hayat yaşayabilir misin yani? Bundan sonra alacağı maksimum ücret 300-500 bin euroyu ya bulur ya bulmaz. Belki de futbolu bırakacak takım bulamadığı için. Verirsen parasını ister Immobile, ister. Hepsi ister yani bu oyuncular. Niye bıraksınlar paralarını? Beşiktaş'la çok ciddi bir böyle şeyleri yok ki. Beşiktaş efsanesi bilmem ne falan değil ki bu adamlar. Sağdan soldan getirmişsin yani. Alacak bu adamlar paralarını. Bu 25 tane oyuncu göndermeye çalışıyorsun. Yerine 10 tane oyuncu alıyorsun. Bir sonraki sene bilmem kaç tane oyuncuyu gönderiyorsun. Bu döngünün içinden çıkması lazım Beşiktaş'ın. Bu döngünün içinden çıkamadığı için zaten yaptığı transferlerin %80'i %90'ı ya tutarsa transferi oluyor. Ben bu sezonda ya tutarsa transferlerin olduğunu düşünüyorum.
Bak bir de şey, Chamberlain bir de kulüpsüz.
Abi kim alacak Chamberlain'i?
Aldı parayı da. Oh, fıstık gibi hayat.
Chamberlain son büyük.
Dinleniyor şu an biraz.
Tabii canım.
Ya alınır.
Baldırlarını dinlendiriyor.
Dinlendiriyor.
Yani tamam alınır.
Masaj yaptırıyordur.
Chamberlain kulüp bulur. Devre arasında falan bir ihtimal o da. Futbolu da bırakabilir bak.
Abi aldığı para yeter zaten ona.
Futbolu da bırakabilir. Yani Rebic'i alıyorsun.
Sakat. Eric Bailly'yi alıyorsun, sakat. Chamberlain'i alıyorsun, sakat.
Delali,
Dele Alli'yi alıyorsun, futbolu kafada bırakmış.
Hadi sakat değil, psikolojik kafayı bırakmış.
Futbolu kafada bırakmış.
Amartey.
Tamam mı? Amartey'i alıyor.
Çok örneği var.
Ya o kadar çok. Bu son dönemdeki transferler de riskli bana soracak olursan. Ama bu transferlerin riskli olmasının temel sebebi önce bir göndermen lazım bu adamları ve Sayın Başkan'ın dediği gibi vaktin kalmıyor.
Tabii onlar da riskli.
Ne yapacaksın abi vaktin kalmadığında? Ndidi'ye gideceksin. Sakatlık riski var. Ki sakatlandı. Cengiz Ünder'in sakatlık riski var. Calo bir önceki sezon, iki önceki sezon muydu? İki önceki sezon.
Çapraz var galiba.
300-400 gün yok. Risk. Bunların hepsi risk ama mecbur kalıyorsun bir noktada bu riskleri almaya.
Bu kontratlardan çıkarken de bazılarından bir bedel ödüyorsun sonuçta.
Ama bence şöyle de bir <laughs> sevindirici bir olay var. En azından bunlar oynamak istiyor. Oynamak istiyorlar. Diğerleri oynamadılar abi. Oynamak istemediler yani. Parayı aldılar, yattılar. Şimdi El Bilal Toure hayatındaki en son şans olduğunu biliyor artık Beşiktaş oldu.
O da çünkü riskli bir transfer. O da sakatlık problemi.
Riskli ama biliyor. Artık kendine daha iyi bakacak. En azından bunun bilincinde. Yani oynarken daha bilinçli oynayacak. İstekli, arzulu. Neden? İstiyor. Futbol oynamak istiyor. Şimdi bu adam isteyince bu adama saygı duymak lazım. Evet. Bu adamlar da yarın öbür gün patlayabilir mi? Patlayabilir. Bu da bir risk.
Ya belli değil ne olacağı.
Bu riski aldı.
Yani şu anda risksiz.
Yarın şimdi bugün yaptığımız bu eleştiri eski yönetimi yapıyoruz ya. Yarın Sayın Adalı'ya da yapacağız. Eğer bu transferler tutmazsa olmazsa.
Tabii netice işi bu yani.
Bunu kendisi de biliyor.
Ama şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Beşiktaş'ın şu anda Fenerbahçe ve Galatasaray'la yarışabilmesi için hala 3-4 tane, 4-5 tane daha transfer yapması lazım ve üst seviye.
Beşiktaş'ın değil mi?
Tabii.
E tabi ama artık o devre arasına kaldı. Onu zaten söylüyor başkan.
Ama yapılacak bir şey yok anladığım kadarıyla.
Süre kalmadı, yetişemedi diyor.
Bitti artık yani
Yetişemedim diyor.
Yani düşü şeye bile şeye fırsat kalmadı diyor.
şu andan sonra. Oyunu geliştirmek, oyuncuyu geliştirmek zorundasın.
Artı 23 yaş altı transfere süre yetmedi diyor. Vakit kalmadı diyor.
Evet. Orada da belki devre arasında sen ona hep vurguluyorsun.
O Beşiktaş'ı bitiren olay o oldu.
Ben sana eskiden <laughs> pek katılmıyordum ama <laughs> artık yani orada hiç değilse birazcık katkı verebilecek iki oyuncuya gidebilirmiş Beşiktaş. Yani
Ya Sayın Başkan,
Allah'tan da oyuncuyu 2 milyon euro, 2,5 milyon euro karla sattın yani.
kâr etsen ne olacak ki?
Tamam, hayır.
Senin bir transfer dönemine mal oldu.
Hayır, eyvallah. Ama yani kötünün iyisini düşünerek söylüyorum bunu.
Yani bir de zarar etseydin diyorsun.
Bir de zarar etseydin olacaktı.
zarar ederek çıkacaktı yani.
Yani.
Sonuç olarak Beşiktaş son dönemde temel olarak böyle yani çalışıyor.
Alıştı artık zararına çıkmaya yani Beşiktaş. 3 transfer dönemi zararına çıkıyor kontratlardan habire.
Ya bu transfer döneminde Beşiktaş'ın böyle hiç sorgulanmayacak Bir tane transferi var bence.
Orkun mu?
Orkun.
Ben Temi'yi de çok sorgulamam bu arada.
Jota, Temi en azından şey abi, çok gol kaçırıyor, şu diyorlar bu diyorlar ama Temi en azından bir arzusu var, isteği var, takımı için mücadele etmeye çalışıyor. Ndidi de oynadığı maçlarda ben o arzuyu, isteği gördüm.
Evet, onu da sorgulamam bu arada.
Yani ama işte Ndidi evet bir Oxlade gibi bir risk değil. Yani kabul edelim, öyle bir risk değil ama
Bence de öyle. Temi de öyle. Riskli. Cengiz risk mesela.
işte ona da Sergen Hoca nasıl bir dokunuş yapacak hep beraber göreceğiz. Yani o Sergen Hoca çok güveniyor kendine o dokunuşu yapacağı konusunda. İlk maçta da golünü attı ama arada kaynamasın. Demir Ege'nin yaptığı o asisti de benim diyen futbolcu yapamaz yani.
Mükemmel top gönderdi gerçekten.
Hani biz böyle kendi genç futbolcularımızı yeme konusunda biliyorsun bir dünya markasıyızdır yani.
Demir Ege'den bahsediyorsun değil mi?
Tabii yani Demir Ege'nin yaptığı o asisti benim diyen futbolcu yapamaz yani. Müthiş bir asist yaptı.
Mükemmel. Yumuşacık bir top gönderdi kafasına.
Hakikaten mükemmel bir asist.
Bak şimdi. Cerny bir fotoğraf yayınlamış.
Çerni de iyi futbolcu bu arada tabii.
Bak. Görüyor musun?
Kameraya doğru göster Ali abi.
Bak.
Sergen Hoca'yla.
Evet. Ve ne yazıyor? Bak onu da göstereyim. Bir dakika. Şöyle.
Çerni şimdi mi paylaştı fotoğrafı?
Tabii tabii tabii.
Tamam, Onurcan onu hazırlar, biz yayına veririz.
Bak legend. Legend yazıyor.
Tamam.
Yani bu işte hocaya, hani dün ben bunu yayında söyledim. Bugün de söyledim mi? Yok, bugün söylemedim daha. Sergen Hoca'yı Başakşehir maçında öncesinde ve sonrasında tribünlere çağırdılar ya. O aslında tribünlerin futbolculara çok net bir mesajıdır o. Çok net bir mesajdır o. Yani bir bakın hiç ne zaman Mourinho'yu çağırmışlar Fenerbahçe'de maç öncesi. Maç sonu bile çağrıldığı çok az maç vardır. Bu mesajdır. Akıllı olun. Hocayı size yedirtmeyiz. Oynarsanız oynarsanız, oynamazsanız gidersiniz mesajıdır o. <clears throat> Bak Çerni, şimdi hoca hepsi bakıyor Google'a girip. Ya Sergen Yalçın kim diye. Oyunculara da bakıyorlar elbet. Şimdi Rafa Silva bakmadığını mı zannediyorsun sen? Bakmayacak mı?
Bakmıştır.
2 saat incelemiştir. Nedir ne değildir diye. Futbolcular kurnazdır. Anlatabildim mi? Şimdi idmanda da hoca geçen skill videolarını izledim. Hoca alıyor topu, indiriyor sola. <laughs> Hala meziyetten bir şey kaybetmemiş.
Hoca biraz iyi futbolcuydu.
<laughs> Alıyor köşeye bırakıyor filan. Baba böyle sektiriyor. Hiç baba eller cepte. Öyle bir cool ki. Şimdi bunu idmanda futbolcu görüyor.
Şimdi Solskjaer'de bunu göremediler. Ya da bir önceki Valerien Ismael'de göremezler.
Solskjaer de iyi futbolcuydu.
O da iyi futbolcuydu ama bu işleri yapmıyor şimdi. Abi bak, teknik direktör dediğin zaman bir takım mesajları verirsin antrenmanda. Bak Fatih Terim de bunu yapıyordu. Mustafa Denizli de yapıyordu. Şenol Hoca da yapıyordu. Şimdi teknik direktörlük meziyet isteyen bir şey. Herkes teknik direktör olamaz. Şimdi Solskjaer nasıl bir adamdı? Geliyordu. Ha, good morning guys diyordu. Tamam mı? İşte bu falan <laughs> şunları bunları yapacağız diyordu. Çekiliyordu köşeye, yardımcıları işletiyordu. Yedek kulübesinde bile adam zar zora kenara kalkıyordu ya. Farkında değil misiniz? Başakşehir maçında bütün yedek kulübesi ayakta. Beşiktaş kendi özüne dönmeye başladı. Bu önemli bir şey. Biz bunu hep haftalardır anlatmaya çalıştık. Solskjaer'de. Burada efendilik sökmüyor baba. Burada ekmeğini taştan çıkaracaksın.
Buranın dilini bilmeyle alakalı biraz.
Aynen öyle.